Aracınızda kullanılan birçok teknoloji, enerji tüketiminizi azaltarak menzilinizi optimize etmenizi sağlar. Akü kapasitesi ve araç sürüş menzili yakından ilişkilidir. 40 kWh akü size 300 kilometreye varan WLTP menzili sunar. Nadiren uzun yolculuklarda kullanılan bir araba için daha uygundur. Böylece yolda şarj edilmesi gerekmez. 60 kWh akü, otoyol sürüşü için 270 km menzile veya 450 km WLTP menziline sahiptir. Daha fazla esneklik sağlar ve daha uzun yolculuklara olanak tanır. Her iki durumda da haftada bir şarj çoğu kullanım için yeterlidir. Akünüzü her gün şarj etmeniz gerekmez. Uzun yolculuklar yapmak zorunda değilseniz yalnızca %80'lik bir şarj önerilir. Elektrikli bir aracın sürüş menzilini birçok faktörün etkilediğini unutmayın. Bunlar arasında temel olarak sürüş hızı, sürüş stili ve hatta dış hava sıcaklığı bulunur. Örneğin elektrikli bir aracın kışın ısıtma açıkken otoyoldaki menzili, ilkbaharda şehir içi sürüşteki menzilin yarısı kadar olabilir. Bu faktörlerle başa çıkmanıza ve enerji tüketiminizi azaltmanıza yardımcı olmak için çeşitli özellikler sağlanmıştır. Gösterge tablosunda gösterilen bilgi, sürüşünüzü yüksek enerji tüketimini önleyecek şekilde uyarlamanıza yardımcı olur. Güç ölçer, aracınızın tükettiği elektrik gücünü gerçek zamanlı olarak gösterir. Enerjinin ne zaman geri kazanıldığını ve ne zaman tüketildiğini gösterir. Aşırı tüketim bölgesine ulaştığınızda ayağınızı gaz pedalından çekerek bu bölgeye girmekten kolayca kaçınabilirsiniz. Ek olarak sürüş stili göstergesi size sürüş stilinizi gerçek zamanlı olarak bildirir. Yeşil bölgedeki daire ne kadar büyükse hız ve ivme kontrolünüz ve öngörünüz o kadar iyidir. Sürüşünüzün ekonomik olduğunu gösterir. Aracınızda ayrıca 4 rejeneratif fren seviyesi bulunur.
Seviyenizi direksiyon simidinin arkasında bulunan paletleri kullanarak seçebilirsiniz. Bu özellik sayesinde elektrikli çekiş motoru yavaşladığınızda tekerleklere daha fazla veya daha az direnç uygular. Böylece sizi yavaşlatır ve aküyü şarj etmek için elektrik üretir. Sürüş koşullarına bağlı olarak akü için elektrik üretecek olan motor freni seviyesini seçebilirsiniz. Böylece ani frenlemenin olmadığı, yavaşlamaları öngören düzgün bir sürüş stilini benimsemeniz çok kolaydır. Bu verimli sürüş, sürüş mesafesini korur ve frenlerin aşınmasını azaltır. Aracınızın enerji tüketimini optimize etmek için Eco Mod özelliği açılabilir. Enerji tüketicilerini otomatik olarak kontrol ederek tüketimlerini gereken minimum seviyeye düşürür. Araç 100 km/saatle sınırlanır ve ısıtma ile klima gereken minimum seviyede çalışır. OpenR Link multimedya sistemi, elektrikli aracınızın menzilini korumanıza yardımcı olacak birçok özellik sağlar. Navigasyon bölümünde, trafik bilgileri ve şarj istasyonlarının konumu gibi harita bilgileri, yolculuğunuzu kolaylaştırmaya yardımcı olur. Multimedya sistemi, aracınızın mevcut şarjının varış noktanıza ulaşmak için yeterli olup olmadığını size bildirerek yolculuğunuzu planlamanıza yardımcı olur. Bir veya daha fazla şarj gerekiyorsa, toplam mesafenizi en düşük seviyede tutmak için yol boyunca kullanılabilecek şarj istasyonlarının en ideal kombinasyonunu otomatik olarak önerir. Dahası, bu özellik aracınızı şarj noktasına yaklaşırken koşullandırmanıza olanak tanır. Böylece akü daha hızlı şarj için ideal sıcaklıkta olur. Araç bölümünde aracınızın menzilini optimize etmenize yardımcı olacak elektrik ve eko sürüş menüleri bulunur. Enerji akışını ve son 30 dakikadaki enerji tüketiminizi görmek için elektrik menüsünden enerji sekmesini seçin. Bu özellik enerji tüketiminizi daha iyi yönetmenize yardımcı olur. Aracınızın şarj işlemini ve iklimlendirmesini planlamak için şarj ve klima sekmelerini kullanabilirsiniz.
Ön koşullandırma, aracınızla hareket ettiğinizde araç içinin doğru sıcaklıkta olacağı anlamına gelir. Bu işlev elektriğe bağlıyken aküden neredeyse hiç enerji tüketmez ve ayrıca sürüş sırasında ısıtma ve klimayı daha az kullandığınız için aracın menzilini korur. Son olarak araç akünüzün maksimum şarj seviyesini belirlemek için akü sekmesine gidin. Akünüzü korumak amacıyla aracın günlük kullanımında maksimum şarj seviyesini %80 olarak ayarlamanızı öneririz. Yolculuklar ve enerji tasarrufu hakkında daha fazla bilgi için Eko Sürüş menüsüne bakın. Burada ayrıca eko sürüş davranışınızı değerlendiren bir skor bulunur. Ek olarak enerji tüketiminizi nasıl optimize edeceğinize dair birçok tavsiye mevcuttur.